Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine basit kare motif e, yapımını bir farklı versiyonu daha yapacağız. Biliyorsunuz bunu yapmıştık daha öncesinde. Bunları da yapmıştık bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu yapacağız. Dört rengi bir arada nasıl e, ip yürütmeden nasıl kullanırız? Bunun videosunu da çekeyim. En azından bununla alakalı e, birçok şeklini yapmış olacağız. Daha öncesinde de e, eski videolarımda e, bir farklı daha versiyon var. Onu da zaten bu motiflerin üst kısmına ekliyorum. Bunun da üst kısmına ekleyeceğim. Bir çeşit de orada var. Ee, onu da oradan bakabilirsiniz. Evet, isterseniz başlayalım hemen. Bakın bunları battaniye yaparken eğer böyle hani farklı renklerde yaparsanız dediğim gibi şöyle buraya da bunun gibi bir motif yaparsınız. Farklı farklı şekiller oluşturabilirsiniz. Evet. Şimdi bunları kaldıralım. Şimdi bunu yapacağız. Önümüzde kalsın. Şöyle kenarda dursun, görürsünüz en azından. Şimdi ilk önce zincir e, çekerek de başlayabilirsiniz. Sihirli halkayla da başlayabilirsiniz. Ben sihirli halka yapacağım. Sihirli halkayı yaparken de alıyoruz. Şöyle bir tur çeviriyoruz. Şu şekilde parmağım yaralandığı için çok tutamıyorum, kusura bakmayın. Şu şekilde bir halka oluşturuyoruz. Daha sonra ortasından ilmeğimizi çıkartıyoruz ve bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şimdi önce sarıyla başlayacağım. Yine aynı renkleri kullanacağım.
Şimdi şöyle göstereyim. Zincirle birlikte üç tane olacak. Trabzanımızı yaptık. Ondan sonra ilkini çekiyoruz. En sonuncuyu yaptığımızda ikincisini çekmeden tığımızda bekletiyoruz. Daha sonra hangi ipimizi kullanacaksak o ipimizi alıyoruz. Şimdi bunun da işimiz bitti. <clears throat> Bunu arka tarafta tutuyoruz. Yeni rengimizi alıyoruz ve ip değiştiriyoruz. Bu şekilde. Bunu da biraz uzun tutalım ki sonradan çıkmasın. Bunu içten yürütmeyeceğiz. Bunu arkada bırakıyoruz. Bunu isterseniz içten yürütürsünüz. Ben şimdi pembeyi yapana kadar bir içten yürüteceğim onu. Pembeyi yaptıktan sonra bırakacağım zaten. Arkada çünkü kötü görüntüsü olsun istemiyorum. Evet. Pardon, biz bu araya zincir çekmedik. <laughs> Anlatırken unuttum. Şimdi son e, baştan göstereyim şöyle size. En son trabzanımızı yaptık. Bir kere çektik. Diğerlerini tığımızda bıraktık. Yeni rengimizi aldık. Sonra bir, iki, üç zincirimizi çektik. Daha sonra yeniden üç tane trabzan yapacağız. İkili trabzan olarak üç adet yapıyoruz. Şimdi ikiyi yaptık. Üçüncüyü yaparken yine aynı şekilde bir kere alıyoruz, bekletiyoruz. Diğer rengimizi alıyoruz. Onu da biraz uzun bırakalım. Arkada temizleyeceğiz sonra. Burada da yine bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Pembeyi de şöyle bir sıkıştıralım. Şimdi şu pembeyi de arkada tutuyoruz. Bakın şöyle. Pembe ipimiz, sarı ipimiz arkada kalıyor. Yeniden üç tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üçüncüyü yaparken çekiyoruz bir kere ve diğer rengimizi geçiyoruz. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şimdi bu ipimizi de bırakacağız arka tarafta.
Şu kısaları birlikte götüreceğim. Evet. Şimdi üç tane de maviye yapıyoruz. iki, üç. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi önce şunu sihirli halka yapmıştık biliyorsunuz. Bunu bir çekiyorum. Sarı ipimizle yaptık başlangıcımızı. Çekiyorum ve sıkıştırıyorum ortasını. Evet, bir tane zincir çekmiştik. Tığımıza ipimizi aldık. Tığımıza ipimizi aldık. Sonra ilk başlangıçta çektiğimiz zincirimiz vardı. Onun tepe noktasına giriyoruz ve oraya bir ikili trabzan yapıp köşe boşluğumuzu oluşturuyoruz. Ve böylelikle e, boşluğun da orta kısmına gelmiş oluyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Sonra dönüyoruz. Bu e, modeli anlatırken de aynı şekilde dönerek yapıyorduk. Bunda da yine aynı şekilde yapıyoruz. iki, üç tane yaptık. Şimdi köşelerde de bu renklerden birer tane olacak. Onun için mavi ile öbür köşeye de geçiyoruz. Araya zincir çekebilirsiniz bir tane. Çekelim isterseniz. Bir, bir zincir çektim. İsterseniz zincirsiz yaparsınız. Elinizin sıkılığına göre onu siz ayarlarsınız. iki, üç tane ikili trabzanımızı yaptık. Pardon, şöyle iki tane yaptık. Üçüncüyü bir kere çektik ve bekletiyoruz. Şimdi sırada hangi rengimiz var? Sütlü kahvemiz var. Açık kahvemiz diyeyim. Onu alıyoruz. Üçüncüyü onunla çekiyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Mavi ipimiz burada kalacak. Onu yürütmüyoruz. bir, iki. Bakın hepsi kendi bölgesinde kalıyor. üç tane yaptık. Sonra öbür köşeye geçtik. bir, iki, üçüncüyü yaparken bir kere çekiyoruz, bekletiyoruz. Bu ipimizi arka tarafta tutuyoruz. Yani kendi tarafımızda tutuyoruz ve pembeyi alıyoruz.
iki, üç zincir çektik. Önce bu köşedekini yapıyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir çektik. Dediğim gibi çekmeden de yaparsanız, çekerek de yapabilirsiniz. bir, iki, iki tane yaptık. Üçüncünün ilkini çektik, diğerini elimizde tutuyoruz ve öbür rengimize geçiyoruz. Bunu yaparken biraz ipleriniz karışabilir. Birçok renk bir arada olduğu için. Sarıya geçtik. Şu aradaki ipimizi, şu ipimizi çok sıkmayın. Şöyle normal motifimizi bozmasın çok sıkarsak. üç tane zincirimizi çektik. Pembeyi de kendi bölgesinde bıraktık. Ve sarıyı yapıyoruz. bir, iki, üç. Araya bir zincirimizi çektik ve öbür köşedeki sarımızı yapıyoruz. Ve bu ikinci sırayı bitirmiş oluyoruz. Mavi ile başladığımız yere geldik. Bir tane zincir çektik. Tığa ipi aldık. Burada üç tane zincir çekmiştik. Onun tepe noktasına girdik ve yine köşe boşluğumuzu oluşturduk. bir, iki, üç zincir çektik ve döndük. Evet, sarıyla şimdi dönüyoruz. Şimdi sarıyla yapacağımız köşemizi yaptık. Artık arada da yapıyoruz. Bir tane, pardon, yine araya bir zincir çekeyim. bir, iki, üç ve öbür köşeye geçiyoruz. bir, iki, üç. Evet, bu modellerimiz böyle. Bir arkadan bir önden yaptığımız modelimiz. Şimdi üçüncüyü yaparken ilkini çekiyoruz, ikinciyi bırakıyoruz. Bu defa arka tarafa. Niye bir, e, bir ön bir arka oluyor? Şimdi ben başlangıçta burayı kendi hani motifin ön yüzü olaraktan, e, düşündüğüm için arka tarafa bırakıyorum. Burası ters tarafımız bizim.
Evet, şimdi bunu arka tarafa bıraktım ve pembeyi aldım. Bunu bir çekiştiriyorum hafiften. bir, iki, üç zincir çektik. Pembeyi yürütmüyoruz. Pembeyi de kendi bölgesinde bıraktık. Şey, sarıyı, pardon. bir, iki, üç taneyi yaptık. Araya zincir çektik ve bir, iki, üç tane yine yaptık. Araya zincir çektik. bir, iki, üç taneyi yaparken üçüncüsünde bir kere çekiyoruz ve bekletiyoruz. Öbür rengimize geçeceğiz çünkü. Pembeyi de arkaya attım ve sütlü kahveyi aldık. Bunu biraz bir, iki, üç tane zincir çektik. Yeniden kahve kenarımızı yapıyoruz. Araya zincir çektik. bir, iki, üç tane yaptık. Bir zincir, köşe. iki çektim. İpimi arkaya bıraktım ve mavi rengimi aldım. Bu sırayı da gösterdikten sonra bütün dönüşü göstereyim. Ondan sonra e, motif bitirene kadar yapacağımız işlem, burada ne yaptıysak buraya kadar, bundan sonrasında da aynısını yapıyoruz. Çok basit ama çok amaçlı kullanabileceğiniz bir motif. Battaniye yapımlarımda, diğerlerinde söylediğim gibi çanta yaparken, koltuk şalı yaparken, bluz yaparken birçok yerde rahatlıkla kullanabileceğimiz motiflerden bir tanesi.
iki ve üç. Bir zincir çekiyoruz. Tığa ipi aldık ve buradaki zincirimizin tepe noktasına girdik. Bir, iki kere de çıktık ve köşe boşluğumuzu oluşturduk. bir, iki, üç yaptık ve döndük. Evet arkadaşlar, motif yapımımızın anlatımı bu kadar. Bunu tamamlayalım, gelelim. Evet arkadaşlar, bakın sıranın sonuna geldik. Bitirirken de yine bir zincir çekiyoruz, hatta iki zincir çekiyoruz. İpimizi kesiyoruz. Zincirden çıkartıyorum ipi. Burada yapmış olduğum trabzanın tepe noktasından giriyorum. İpimi oradan çıkartıyorum. Ve şuradaki en son çektiğim zincir halkasının, şöyle göstereyim. En son çektiğim zincir halkasının içine giriyoruz. Evet, şöyle. İpimi de oradan çekiyorum arka tarafa doğru. Şu şekilde birleştirmiş oluyoruz. Ee, sırayı yaparken işi biten ipinizi bu şekilde kesip, onu özellikle bıraktım göstereyim diye. Böyle ilmek aralarından geçirip fazlalığını kesebilirsiniz. Bunu da aynı şekilde arkadan bir sağlamlaştıracağım önce. Şöyle bir iki zincirle sağlamlaştırıp ilmeklerin arasından geçirip şöyle alttaki sıradan da geçireyim. Bir tur. Evet. Şimdi fazlalığını keselim. Evet. Bakın bu şekilde ilmeklerimizi iğne ile veya Tığla birleştirme tekniğiyle bu şekilde birleştirebilirsiniz. Bu benim zincir aralara birer zincir çekmeden yaptığım motif. Bu da aralara birer zincir çekerek yaptığım motif. Onun için büyüklükleri birbirinden farklı. Dediğim gibi siz kendi el ayarınıza göre ya bir zincir veya iki zincir veya zincirsiz yapabilirsiniz. Evet, bugünkü projemizde bu kadar. Ee, konuyla alakalı veya farklı e, modellerle de alakalı e, herhangi bir sorunuz olursa videonun altına yorum yaparak veya bana Instagram hesabımı açıklama kısmına bırakıyorum. Instagram hesabımdan mesaj yoluyla bana ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Hepsine en kısa sürede elimden geldiğince cevap vermeye dikkat ediyorum. Ee, eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız e, ve videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinize kolay gelsin diyorum ve hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.